Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta çok değişik bir tane harita bulduk ve daha doğrusu bu haritayı da artık birisi mi hazırlamış, birisi hazırlamamış mı bilmiyorum. Şöyle tava basayım, gördüğünüz gibi Tokyo'yla beraber biz farklı bir içerik için bu köye geldik ve bu köyde de çok değişik böyle duvarlar var. Bakalım bugün bu köyde başımıza neler geliyormuş. Bu aralarda kanalımızı çok farklı dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza olurlarsa üstüne de videoyu şöyle sağında dört bin like atıp o güzel ve şahane fikirlerini de yorumlarda bana belirlerse beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla atmak istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar bizim meşhur köylerden bir tanesine gelemedik. Gördüğünüz gibi meşhur köylerde birazcık fazla farklılıklar olmuş. Gördüğünüz gibi enteresan enteresan duvarlar bizi bekliyor burada. Şimdi biz ilk önce bir bizim meşhur Tokzian her zamanki gibi köy bulunca kayboluyor. Böyle Tokzian'ı bir bulalım. Daha sonra şu halkadan çocuğu alayım çıkartayım da adam akıllı bir köye gidelim. Toksi! Toksi! Allah Toksi yok gene. Arı kovanında mı acaba? Ya da yok, kırmayayım şimdi. Neyse boş verin. Arı kovanlarıyla falan uğraşmayalım. Ee, Toksi! Toksi! Vallahi Toksi yok. Bir de arkadaşlar Toksi'nin kostümü de yeşil olduğu için ben göremiyorum Toksi'yi. Belki de etrafından falan geçiyor da olabilir. Şöyle evlere falan bakınayım. Ee, Toksi, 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 Toksi. Yok Toksi. Harika. Mağarada mı yoksa? Yok burada değil. Aa, bulamadım ya çocuğu. Aha kapı sesi duydum. Köylü mü yoksa Toksi mi? Ha köylüymüş. Ulan ya. Bunlara bakınayım. Aa Toksi gördüm. İsmi gözüküyor. Toksi ne yapıyorsun burada ya? Aa shift bastı bak beni duyunca gene. Adam gene köstebeklik yapmış. Ya be adam ne yapıyorsun sen? Köyde seni arıyorum ben.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim. İşlerde bir tuhaflık yok mu Toksi sence de ya? Allah dur, kafamda toprak varmış.
Ney? Ben bildiğin köydeyim. Öyle değil mi?
Bildiğin köyde değiliz işte. Bak Toksi gel gel.
Nasıl?
Bak böyle değişik bir tane alan var burada.
A!
Şimdi bu, oo bir dakika.
Bunlar ne ya?
Burada değişik bir duvar var Toksi. Şimdi ben bir duvardan çıksam ne olur bana? Bence hiçbir şey olmaz. Ne diyorsun? Çünkü elimde herhangi bir bilgilendirme kitabı falan da yok.
Bence
Toksi ben gidiyorum. Valla ben direkt atlıyorum.
Abi hayır, hayır, hayır bir şey diyeceğim.
Atladım. Oo bir dakika. Toksi. Bak şimdi. Neredesin? Oo bugün güzel deneklerimiz var. Ne oluyor oğlum?
O ne ya?
Toksi neredesin?
S o aynı yerdeyim.
E, o aynı yeri ben unuttum. Ha gördüm seni, gel gel. İki kural var. Aha bir şeyler yazıyor. Merhaba Server abi, merhaba merhaba.
İki ne oluyor ya?
Bizdeyiz çok şükür, teşekkür ederiz. Birinci kural alandan çıkmamak. E, diğer kurala yazmadı ya bu. Diğer kuralda ha. İkinci kural birinci kurala uymak.
İkinci Dalga mı geçiyor bu ya?
Ha. Vallahi ben anlamadım da elimde dört tane torpak kaldı, artık sekiz oldu. Al senin olsun.
Benim kırk yedi.
kırk yedi mi? Yuh be. Görevlere hazır mısınız?
<laughs>
Şimdi bizi duyuyor musun? Aa bir dakika, duymuyorum yazdı.
Nasıl ya?
Ha. Ulan bizde dalga geçiyor, şimdi anladım ya. Duyuyor musun diyorum, duymuyorum diye yani espri yapıyor, şakamatik. Vallahi bir lira atıyorsun server'a çalışıyor Toksi. Nasıl espri?
Nasıl yapıyor? Bir daha yapsana onu.
Bunu da ben yaptım. Böyle bir lira atıyorsun çalışıyor. Nasılım?
Peki şuraya vursan çalışıyor mu?
Vallahi buraya vurunca çalışmıyor herhalde. Neyse buna vuralım, belki sunucuyla alakalı falandır. Gerçi sunucuyla alakalı değil, köylülerle alakalı. Çana vurmayın, başımı ağrıttınız. Oldu beyefendi.
Ne?
Oldu. Peki.
Nasıl ya?
Neyse şimdi Server abi, biz buradan nasıl çıkacağız? Beni dinlemezseniz ölürsünüz. Çok korktum da neyse. Doğru diyor bu arada Toksi.
Gel de öldür.
Şimdi geldi öldür.
Neredesin? Hadi gel.
Dur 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 bekle.
Ver elime kılıcı.
Gaza gelme, gaza gelme. Az önce ben halkadan çıktım, adam beni harbiden bayılttı. Görmedin mi?
He.
Ya. E abi sen şimdi bize görevleri tamamlarsanız e ne olacak bana?
E?
Huzura kavuşursunuz.
Huzuru
Ha. Vallahi işler değişik de ben şimdi bu köyde ne yapacağım? Nasıl bir görev var burada? Anlamadım ki ben. İlk görev reis Borhan abinizle yumrukla kapışın.
Ney?
Aa, Born abi ben görmedim ki.
Boran abi? Ben de görmedim.
Dur buluruz Born abi de. Herhalde Born abi vardır yani. Reis Born abi. Aa gördüm Toksi.
Hani?
Vallahi sadece yumruk diyor.
Sadece yumruk mu? Nasıl ya?
İyi de bu dışarıya çıkmış. Bunu alabilir miyim ben? Çıkıp tekrardan alsam olur mu? Aa dur dur Banduru geliyor. Toksi geliyor, hazır mısın?
Dur bir saniye bekle. Hazır değilim.
Tamam vurdum Borhan Reis'i. Ona Borhan Reis bana bir şey yapmıyor. Neden? Aa Borhan abi iyi misin? Toksi hiçbir şey yapmıyor bana.
Nasıl yapmıyor?
Vallahi sadece yumruk demesinin sebebini anladım. Bak.
Dur dur. Bir dakika.
Harbili yumrukla kapışıyorum. Borhan abiye bak, şamar atıyorum vallahi. Bak bak şöyle tam sağ tarafına. Bak Toksi bir tane daha tokat atıyorum bak. Bak bak. Şamarlıyorum abi. Sen de vur sen de.
Ben de atıyorum.
<laughs> Toksi yapma bence. Aa gidiyor gidiyor gidiyor.
Bir şey yapmıyorum bak yumrukla vuruyorum.
Gidiyor. Dur gitme. Dayı gitme. İttiriyorum.
Bak yumrukla vuruyorum.
Vur vur vur. Yumruk da vur. Vur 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 vur. Yumruğu arttır, yumruğu arttır Toksi. Aha.
Nasıl ya? Ben niye öldüm?
Sadece yumruk geziyor Toksi. Bu abinin şakası yok bence. Kuralları dinlemeliyiz.
Tamam tamam sadece yumruk.
Vallahi bir de ben Borhan abi yumrukla nasıl bayıltacağım ki? on dakikadır vuruyormuş gibi hissediyorum. Kollarım ağrıdı vallahi. Bak bak hala vuruyoruz. Bu dayı da ölmeyi bilmiyor. Biz bunu var ya kılıç diye öldürüyormuşuz Toksi, ben sana söyleyeyim bak. <laughs> Toksi yumruğu arttırsak mı ne yapsak?
Ben bir şey yapmadım. Hayır hayır hayır. Yok yok yumruk arttırıyor tamam.
E yumru... Aa öldü, oh be. Tamam. Server abi ilk görevini istedik. Şey istedik diyorum pardon. İstediğin ilk görevi hallettik. İlk görevi tamamladın, tebrikler. Eyvallah canım. Eyvallah. Hadi bizi sal artık ya, uğraştırma.
Eyvallah eyvallah.
Allah boş boş işlerle uğraştırıyor. Gitgide zorlaşacak. Çok korktuk. Toksi bizi bir şey yıldırabilir mi? Bence yıldıramaz.
Hayır.
Bence de hayır. Ama şimdi bir şey diyemiyorum biliyor musun Toksi? Çünkü bizim sağımız solumuz belli olmaz.
Bak elimde kılıcım da var. Tek atarım.
İkinci göreviniz tarlaları toplayıp geri ekmek. Ya abi gözünü seveyim. Server abi bir şey soracağım.
Neden böyle bir şey yapıyoruz?
Şimdi mesela ben bu tarla diyeyim, tarlanın gerisi dışarıda. Buraları da elleyecek miyim? Bana onu söyle, ondan sonra öldürme beni. Bak mesela çıkayım mı ben buraya? Hayır. Çıkmak yasak. Ha içeridekileri iyi tamam. Toksi kaç tane tarla gördün? Ben bir tane gördüm, o da iki bloktan oluşuyor.
Ben bir sürü tarla var yanımda. Üç tane en az.
Ha burada burada gördüm. Tamamdır, hallediyorum. Reis direkt giriyorum tarlaya.
Al ekiyorum.
Ek ek. Vallahi ekmezsen de sıkıntı yapar bizi. Şöyle hop tamam. Direkt toplama makinesi baby geldi.
Aynen öyle.
Buradan da güzel yemek çıkardı yalnız ha. Neyse yapacak bir şey yok artık. Bunları şöyle ekelim. Pancar tohumu da ekiyorum.
Ek ek ben de ektim.
Tamam şimdi bir tarla mı kaldı galiba?
Muhtemel. Aa şurada da tarla var.
Nerede?
Burada. Ben oraya gidiyorum.
Tamam sen ona git, ben bunu hallederim zaten hemen. Şöyle. Server abi biz şimdi Born abi bayılttık. Bize demirler var. Biz bu demirleri ne yapacağız? Bu arada bunları da hallettim Server abi yani. Görmüyorsun da söyleyelim. Hani belki görmezsin, körsündür falan. Bana ver. İyi de bana verdiği şimdi şakamatiklik yapıyor Toksi bu. Biz nasıl yapacağız bunu? Bu yaptığın her şey benim olur.
Kuyuya attığın her şey.
Toksi gir bakayım suya. Bakayım.
Ben niye giriyorum ya? Sen gir.
Altında Allah lan harbiden suya giriyordum.
<chuckles>
Kuyuya attığın her şey benim olur diyor. Şimdi ben bu suya girersem de ölecek miyim? Yani düz mantık.
Ha, iyi soru.
Evet diyor.
Evet mi?
Toksi elindeki pancar tohumunu yolla bakayım. Bir şey oluyor mu? Rengi falan değişir belki suyun.
Yolladım.
Bakayım. Yok iyi. Şimdi biz demirleri sana vermesek olur mu Server abi? Bence olur Toksi ya.
Bence de olur.
İstisna yapabiliriz.
İstisna yapabilir.
Yapalım. Şimdi Toksi istisna yapabiliriz falan filan dedi. Ben bu demirleri atmam. Ama ben acıktım. Bugünlük görevlerinizi tamamladınız.
Bugünlük görevi.
Uyuyun, sabah işiniz var. Ha. Tamam yatarım bir tane.
Ha.
Zaten tüm köydeki evler benim. Değil mi Server abi? Yanlış mıyım?
Uyumak zorunda mıyım?
Uyumak zorunda mısın? Güzel soru. Ne yapacaksın ki gece?
Ben gece yürüyüşüne çıkmak istiyorum.
Aha evler size ait diyor. Toksi vallahi hiç umurumda değil, ben yatıyorum. Direkt yattım bile. Oh mis gibi.
Oho.
Git de yat hadi, uğraştırma beni.
Köylü kalk.
Tatlı rüyalar, Allah razı olsun canım. Çok düşüncelisin.
Tamam, gündüz oldu. Şimdi ee reis, biz iki tane görevi hallettik. Üçüncüsüne bakayım. Toksi'ni döv, tamam.
Hayır ya.
Toksi gözünü seveyim bak, şu kuralları halledelim de çıkalım. Gel uğraştırma, zorluk çıkartma. Şaka yaptım. Şakacı. Toksi tamam.
Şaka mı yaptın?
Aa iskelet var Toksi. Burada burada.
A!
Dur bekle yansın. Çamar şov. Hadi bakayım. Ee, görevlere hazır mısınız? Devam edelim mi? Yani bana kalsa ben görevlere devam etmem. Açık konuşayım. Ama buradan çıkmak için maalesef ki ediyorum.
Ben de etmem.
Kim olduğunu da bilmiyorum. Uğraştırıyorsun beni.
O zaman ölürsün.
Çok korktum. Zaten öldürdün ki. Toksi sakın tarlayı patlatma.
A!
Dur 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 bekle, az kaldı. Bayılacağım. Zınk! Oh be, gene ölmedi. Tamam öldü.
Aha öldü.
Üçüncü görev köylü çocuk yapmak zorundasınız. İyi de usta biz bunu köylü olarak nasıl yapalım ki? Yani maksimum yapabileceğim bir tane yatak koymak.
Harbiden ya.
Yatak koysam sayılır mı? Sayılır bence.
Ha, bence olur.
Ya bence de olur. Toksi köydeki gördüğün tüm yatakları kap... Oğlum ne yapıyorsun lan? Yatakları topla topla.
<chuckles> Kapatmaya çalış.
Bu sizin göreviniz.
Bu sizin göreviniz.
Tamam hallettik o zaman. Toksi sizin göreviniz sanıyorsa yatakları toplarım ben. Meydana da koyarım kanka. Ondan sonrası basit zaten.
Tamam.
İki tane yatak buldum bile ben. Bu arada ben acıktım ya.
Ben bulamadım.
Ben yemek yapacağım.
Ben de.
Server abi bize yemek verebiliyor musun? Yani vermek ister misin daha doğrusu? Verebiliyorsundur muhtemelen de. Muhtemelen istemeyecek de neyse. Ben deneyimle vermezdim yemek.
O, elma buldum.
Elma mı buldun? Köyde yemek var.
Köyde yemek var.
Nerede var hani? Ben niye göremiyorum? Ha bunlarmış.
Hani?
Yemek dedikleri bunlar galiba. Kuru patates.
Gerek yok.
O bir dakika, bu ne? Evde delik var. Bu senin eserin mi Toksi?
O, iskelet. Hangi delik? Ne evi?
Evde bir tane delik var.
Olabilir.
Allah'ım yarabbim ya. Evdeki deliği de kocaman. Açmış tam bu bir tuzağı gibi de.
<chuckles> <chuckles>
Şimdi Toksi görevi aksatmayın diyor. Ya usta yapıyoruz zaten. Yatakları topluyoruz. Daha ne istiyorsun?
Aynen öyle bak üç dört tane yatağım oldu.
Tamam kanka bende de var. Şimdi gel Toksi. Şurayı sırayla koy kankacım. Şöyle sarı yatak. Bendekileri koydum. Şimdi bizim ekstradan bir tane daha yatak yapmamız lazım.
Böyle, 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 böyle.
Toksi, Toksi gel gel, kulağına bir şey söyleyeceğim, gel. Yaklaş.
Bir bir dakika, bir dakika geliyorum. Heh.
Kanka şimdi bu görev falan var ya bizim köylülerin ne bileyim çoğalt falan. Ben köylüleri çoğaltmayı bilmiyorum. İnşallah yataklı oluyordur. Bence server'ı işletmeliyiz. Ne diyorsun?
Bir şey diyeceğim. Ben de bilmiyorum.
Bence direkt yatağa koyalım, görev bitti diyelim. Çok da bence umurunda değildir.
Olur, olur, olur.
Sizi duyuyorum.
Biz de
Havalar da ne güzel dedik ya, alt üstü var ya. İki, iki, iki dedikodu çevirmeyi bekletmiyorsun ha sen de.
Evet, evet ya. Bir şey değil yani bu köye iyi ki gelmişim dedim yani.
Harbiden iyi ki kırmızı halkanın içindeyim var ya. Bu halkadan çıkarsam harbiden ölürmüşüm ya. Gerçekten iyi ki buradayım, teşekkür ederim.
Sen az önce kime teşekkür ettin?
Kanka hani bizi duyuyormuş ya. Server abiye teşekkür ettim. Bu alan bana ait.
Ha. <chuckles>
Tapusunu göster bakayım diyeceğim de neyse şimdi yok yok. Bizde falan kapışır, uğraşamam. Toksi gördüğün köylüler, şey köylü diyorum pardon. Ee, neydi bu? Koyun koyun. Yok mu koyun? Aa var. Gördüm.
Koyun ben görmüştüm ya.
Oo, bir sürü koyun var.
O!
Server abi bize kıyak çekmiş galiba, anlamadım. Baksana ortalıkta koyun geziyor bir sürü.
Aynen öyle.
Yalnız neyse çok da sorgulamayacağım. Server abi senin köyün duvarında bir sıkıntı var galiba. Burada niye bir kişilik boş yer var? Ben burada yatarım Toksi. Yatayım mı gidip?
Hani?
Bak burada. Yapayım mı?
Yap bakayım.
Yapıyorum dur. Allah bana tahta atsana çabuk. Çabukun.
Tahta mı? Al.
Evet evet tahta. Yolla. Hah tamam. Bak şimdi Toksi hazır mısın? Bak. Hello.
<chuckles> Oley.
Bura benim mekan. Gel gel. Server abi biz saklandık, hadi bizi bul.
<laughs> Çok iyi Toksi ya, baksana. Bak bak geri geri gidiş daha iyi.
<chuckles>
Balık adam gibi. Neyse çıkalım ya şimdi. Server abi kolaydı falan diyor.
Kolaydı mı? Ne kolaydı?
Boş boş eğleniyor bizde ya. Neyse Toksi, ben şimdi bir tane yatağı yapıyorum. Server abi yatağı yaptım, gel bak. Gerçi gel diyorum. Muhtemelen tepelerden bir yerlerden izliyorum bizi de. Bak ekstradan yatağı koydum buraya.
Gel diyor.
<laughs> Gel bak dedim adama ya.
<chuckles> Yamuk koydum.
Al ekstra yatağı, hatta farklı bilerek koydum kanka, gelsin de görsün diye. Böyle tuzak kapısı koydum.
He.
Şok şey şok olsun diyorum. Güzel gözüksün diye.
Şok olsun.
Çocuk nerede? Çocuğu ben yoktan getirecek halim yok ya. Bunu gece halledecekler. Vallahi bak güven bana Server abi. Bunlar bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Bu görevi atlıyoruz.
Bu görevi atlıyoruz.
Niyeymiş ya? Yarın görüşeceğiz. Yarın görüşelim.
O ne demek ya?
Valla ben de anlamadım biliyor musun? Bir şeyler dedi ama. E Server abi şimdi biz bu görevi atladık, ne yapacağız şimdi? Allah başlangıç noktası ayarladım yanlışlıkla.
<chuckles>
Yoksa yemek yiyeceğim bu arada, bende bir şeyler var.
Yedim, yedim ben.
Ha, yedin mi? Uyumadan önce yapmanız gereken bir şey var. Neymiş o?
Ne o?
Hmm. Uzaylının açtığı delikleri kap...
Uzaylının <chuckles> Galiba bana dedi.
Ya uzaylı. Sana mı dedi onu? Galiba sana dedi. İyi tamam gel kapatalım da neyle kapatacağız ki?
<chuckles> <laughs> Bilmiyorum.
Senin delik nerede? Şurada, şurada bir evdeydi, dur. Hangisindeydi o? Bu ev değil.
Bunda mı? Yok.
Bunda da değil zaten, burası ahır. Bu evde galiba.
Bunda hiç değil.
Yok bu da değil. Bu da değil. Aa bu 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 buldum.
O da değil. O da değil. O mu?
Burada. Haha. Toksi sen baya baya bildiğin kazı çalışması yapmışsın burada ya.
Abo! Burada ne olmuş?
Sen ne yapmışsın ya bu kadar harbiden? Neyse.
<chuckles>
Server abi kapattığımız bloklarla falan bir önemimiz var mı? Direkt tıkasak oluyor mu? Herhalde oluyordur. Tıkayın.
Tıkayın.
Çok gerçekten çok çok değişik abimizmiş bu, anlamadım.
<chuckles> Kı kısa ve öz.
Tıkayın diyor.
Hani kısa ve öz.
Tıkarız. Hiç sıkıntı yok. Kemikle kuruyor adam reis be. Toksi kaç tane topladın?
altmış.
altmış mı oğlum, desene bende var diye.
altmış üç, altmış dört. Ben bir stack topladım.
Üh.
Hem de yumrukla.
Çok iyisin, çok iyi.
Senden daha hızlı.
Ya yalancı. Şuradan şöyle hop hop hop, tamam hallettim.
<chuckles>
Yavaş yavaş tıkıyorum da bendeki torpak bitti. Şuradan tıkamaya devam edelim.
O zaman o! Burada ne olmuş ya?
Gel gel, tahtalarla da koyuyorum. Böyle yün. Tamam balyalarını koyalım mı Toksi, ne diyorsun? Bence koymayalım.
Sen dur ne yap ne ne oldu buraya?
Tıkadım. Oraya da tıka.
Sen burayı niye böyle tıkadın? Neyse tamam.
Vallahi elimde olan her şeyle tıkadım. Tamamdır Server abi, bitti. Aa dur Toksi, şuraya bir blok daha kalmış. Buraya da laf yapmasın, koy da.
Buraya hop.
Hah tamam. Vallahi eskisinden daha iyi oldu. Ben söyleyeyim. Hatta dur. Buradaki yollar da bravo. Sağ ol canım.
Bravo.
Bak yolu da hallettim. Mis gibi oldu Toksi. Şuraları da yapayım.
Oh!
Son bir şey.
Son bir şey.
Ne o? Adam istedikçe istiyor, ben anlamadım ki. Sonra uyuyacağız.
Sonra Ha.
Tamam. Neymiş? Eğer ki yaşamak ve daha fazla video çekmek istiyorsanız video dört bin like istemelisin. Arkadaşlar bu video dört bin like atmazsanız Server abi bizi gerçekten çok korkuttu. Neler yaparım bilmiyorum. Harbiden bir ürktüm. Oldu mu Server abi? Neyse. Aa Toksi aklıma ne geldi?
Ney?
Server şimdi buraya atılan her şey Server abinin ya. Bak şimdi neler atıyorum.
Eve <chuckles>
Tamam. Server abi sana hediye yolladım. Daha güzel olmadı mı? Ha. Arkadaşlar bugünlük çöpleri bana attığın için pişman olacaksın. İyi de çöpler değildi ki onlar. Benim onlar günlük eşyalarım. Niye öyle dedin ki Server abi bana?
Aynen öyle. Ben de attım.
Çok kaba, çok çok. Vallahi Toksi bunda yaşanmaz ya. Şimdi daha güzel bir dört bin like istiyor. Nasıl bir şey diyebiliriz Toksi?
Ce Hayır ya!
Cezayı Toksi çekecek, tamam. Tamam hiç sıkıntı yok.
Ne demek?
Arkadaş, aa Toksi. Ana Toksi iyi misin? Neredesin? Toksi? Aa Toksi yok.
Ee şimdi Toksi yok mu? Bakayım. Vallahi Toksi yok. İyi de bir anda gece oldu. Server abi sen ne yapıyorsun? Neyin peşindesin? Uzaylı ikizimi de benden aldın. Nereye varacak yani bu iş? Artık uyuman gerekiyor. Diğer görevler için sonraki videoyu çekmen lazım. Çekeriz de. Nerede uyuyacağım ben? Öyle bir sıkıntı var. Ha, bir dakika. Şimdi şu zombi abimizi de kürekle bayılacağız. Ah ulan ah. İşte şimdi burada uzaylı ikizim olacaktı da halledecektik işi. Görüyorsun değil mi? Hayat. Aa kılıç bendeymiş. Daha yeni gördüm. Dur şunları bayıltayım hemen. Da bayıltayım. Yat bir yere, onu da ben mi düşüneyim? Pardon ya. Harbiden çok kabasın.